6. ayda tahminim gelmiştik akşam güneşinin battığı zaman. Günlerin kısa zamanıydı. Şimdi 11. ayda yine günler kısa. Yine güneş batıyor. Mevki olarak aynı. Biraz daha güneşin batımıyla o zaman da dolunayı beklemiştik hatırlarsanız videomuzda. Şimdi de dolunayı bekleyeceğiz. Birazdan ay çıkacağız. Ayın ışığında gece yürüyüşünü yapmak için buralara kadar geldik. Hem de gelmişken de sarı sarı alıçlarımızı doğanın güzelliklerinden faydalanmak amaçlı alıç ve sarı alıç çok güzel turşusu olur, sirkesi olur. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Bir de yemişen gibi böyle türlü yabani dağda yetişen meyvelerden faydalanıyoruz. Kendi kafamıza göre gezip dolaşıyoruz. Allah bugünümüzü aratmasın, bayrağımızı göklerden indirmesin, ezanımızı minarelerden susturmasın. Şu özgür yaşantımızı Rabbim elimizden almak isteyenlere fırsat vermesin.